Balık çok lezzetliymiş. <gasps> Arkadaşlar siz mi geldiniz ya? Farkına bilelim. Çak bir başlık. Evet arkadaşlar. Bugün zenginin evini soyma vakti. Balık da yesem iyi olacak. Balık çok B vitaminidir arkadaşlar. Siz de yiyin bu balığı. Şimdi de bir su içelim. Karnımız doydu ve güçlendik. Şimdi zengine saldırma vakti. Hayır hayır, plansız olmaz. Önce plan yapmalıyız arkadaşlar. Sonra zengine saldırmalıyız. Hemen üst kata. İşte üst katımız. Arkadaşlar, bu benim işime yarar mı ki acaba? Yaramayabilir. Evet arkadaşlar. Neyse, ilk başta gidip zengine bakalım. Zengin daha yemeğiyle meşgul. Şimdi bana plan kurabilir. Buna iyi bakmalıyız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ben yemek yiyeceğim. Sonra fakire saldırma vakti. Hadi bakayım, bu kadar yemek yeter ya. Bir fakir gözettim, keskin nişancı aldım yeni. Böyle bir gözettim.
Ay kaç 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 kaç. Ay. Arkadaşlar bizi yemek yediğimizi zannediyor. Şşt, sessiz olun arkadaşlar. <laughs> Merhaba. <laughs> Ay, merhaba. Ne? <laughs> O gözetliyor arkadaşlar. Bizim evimizi gözetliyor. Bize vurmayacak, merak etmeyin. Sadece bizim evimizi gözetliyor. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar Uğur bizim evi gözetliyor. Bir şeyler yapmalıyız. Ay, yemeklerimizi yedik ama o hala bizi gözetlemekle meşgul. Ne yapsam ki? <laughs> Buldum. Tık tık tık.
Açtım.
Merhaba.
Ne bu?
Sizle yeni bir işe girmek istiyordum. Yeni bir işe girmek istiyordum.
Hayır, kovuldun. Yeni işini izledim. Hayır, git. Git.
Ekmeklerinizi dağıtacaktım. Kabul ediyor musunuz?
Tamam. Tamam.
Buyurun. Arkadaşlar elmas sancası. Efendim bir şey?
Bir şey mi dedin?
Yok demeyecektim. Ekmek ne kadar lezzetli. Ekmekleri alıp bakkallara dağıtmam gerekiyor değil mi?
Fakir, zengin yani fakir diyorum size de. Kusura bakmayın.
Ya fakir deme bak seni kapıdan vurarım.
Kusura bakmayın efendim. Kusura bakmayın. Ben şimdi gidip elmaslarımı yani ben şimdi gidip evde hazırlık hazırlayayım, biliyorsun değil mi?
Evet.
Siz de beni gözetlemeyin artık. Bakın siz bu ekmekleri toplayın. Çünkü onları paketleyeceğiz, paketleyeceğiz, paketleyeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Evet. Paketlemekle meşgul olmalı. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar. İşte koşa koşa geldim buraya. Malzemelerimizi hazırladım. Şimdi planını çizme vakti. Şimdi arkadaşlar bu çekiçle onu kesemeyeceğime göre ama onu kesmek çok istedim. İşte böyle. <gasps> Ay şimdi beni büyüteçleyebilir. Ah şimdi silahını alıp bana büyütecek. Arkadaşlar planımızı size söylemeyeceğim şimdilik.
Önce bakalım.
Ama şimdi izleyini görün.
Oo, bakalım. Atışlar mı konuşuyor? Ne hazırladı?
<laughs> Arkadaşlar işte silahımı sakladım.
Yok. Aa, neyse ben de hazırladım.
Merhaba.
Merhaba.
Sen niye silahını çıkarttın?
Cebinde niye sıra var ki cebinde?
Şey cebimde hani korumakları birdenbire bana saldırıyor ya. Evet işte onun için cebimde silah var. Sizin ekmeklerinizi alacaktım, böyle bakkala dağıtacaktım. Şey siz artık yatın, gece oldu zaten. Evet arkadaşlar gece oldu. İşte bakın gece, her yer gece. Ha, o uyuyor.
Karnım çok acıktı ya, gidip bir soslu yemek yiyeyim.
Aa, efendim işte ekmekleriniz. Ay.
Ekmeği niye düşürdün? Çabuk kovuldun.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Hayır.
Lütfen bir hak daha.
Gözünü kapatı.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Gözünü kapatı. Sen nasıl bir
Ay. Ha. Ha. Saklanın arkadaşlar. Olamaz, yeter artık bu kadar. Pes ediyorum.
Tamam, çabuk kovuldun evine.
Ama bakın bakın size ekmeklerinizi
Geç.
ekmeklerinizi ekmek ay ekmeklerinizi.
Silahımı da şöyle bir alalım. Ya çaldım bakalım.
Bu da gülüyor ya. Dur. Ekmekleriniz gelmiyor. Ya. Arkadaşlar bugünlük bir eşya çalmayı başardık.
Oo, arkadaşlar.
O da benden yarın bir eşya çalır. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün Allah'ım silahını çaldım.
Evet arkadaşlar o şu anda meşgul. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.